Verona şehri iki köklü aile arasında süregelen bir düşmanlıkla bölünmüştür: Montague'lar ve Capulet'ler. Bu gergin atmosferde genç Romeo Montague bir gece düzenlenen maskeli baloya gizlice katılır. Orada Capulet'lerin güzel ve zeki kızı Juliet'i görüp ona ilk bakışta aşık olur. Juliet de Romeo'ya karşı derin bir his besler. Fakat ailelerinin çatışması onların yakınlaşmasını tehdit eder. İki aşık duygularını gizlice yaşar, geceleri buluşur ve rahip Lawrence'a başvururlar. Rahip Lawrence, barış umuduyla ikisinin nikahını gizlice kıyar. Ancak huzur kısa sürer. Romeo, Juliet'in öfkeli kuzeni Tybalt ile çıkan kavgada onu istemeden öldürür. Bu olayın ardından Romeo Verona'dan sürgün edilir. Juliet çaresizdir, ailesi onu Paris adlı bir soylu ile evlendirmeye zorlar. Rahip Lawrence ona geçici olarak ölü gibi görüneceği bir iksir verir, amacı Romeo ile birlikte kaçmasını sağlamaktır. Fakat Romeo'ya planı bildiren haber ulaşmaz. Romeo, Juliet'in öldüğünü sanır ve büyük bir acıyla mezarına gider. Kendi hayatına son verir. Kısa süre sonra Juliet uyanır, Romeo'nun ölüsünü bulur ve o da kendini hançerler. Genç aşıkların ölümü Montague ve Capulet ailelerini derinden sarsar ve sonunda aralarındaki düşmanlığı sona erdirir. Romeo ve Juliet'in hikayesi, umut ile trajedinin, tutku ile çaresizliğin iç içe geçtiği zamansız bir eser olarak edebiyat tarihinde yerini alır.